Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Metin iki videosuyla karşınızdayım. Şu anda elli üç, elli üçüncü seviyeye ulaşmayı başardık. Ekstra olarak, e, önceki videodan ekstra olarak yaptığım bazı şeyler var. Ben de bilmiyordum açıkçası. Hani sonradan öğrendiğimi söylemiştim oyunu. E, yavaş yavaş bazı şeyleri çözmeye başladım. Bu nesne markette almam gerekenleri biraz, e, doğru bilmiyordum. Fakat hepsini çözmeye başladım. Şöyle söyleyeyim sizlere. E, şu seti yaptığınız zaman, şu kostüm setini yaptığınız zaman, e, şu kafalık olsun, e, bir de, e, normal elbisemiz, bir altındaki sörf tahtası, bir de balinamız var. Bunlar güzel bonuslar veriyor. Tabii ki bunların bonuslarını değiştireceğiz. Biraz daha ekonomi yaptıktan sonra. Çünkü oyunun daha ikinci günü arkadaşlar. Bakın, e, bununla birlikte yaklaşık olarak yüzde yüz elli X P bonusu veriyor. Pak-, işte, e, hareket hızı, nesne düşürülme artışı vesaire bonuslarımız var. yüzde yüz elli daha fazla X P veriyor bu sete sahip olduğunuz zaman. Çok masraflı bir set değil. Hele ki Türkiye'de çok ucuz. Hani Avrupa'da oynuyorsanız Avrupa'da birazcık daha pahalı gelebilir. Çünkü, e, kur farkı var arkadaşlar. Yani burada alım gücüyle ilgili tabii ki de. Ama şöyle bir şey var. Yine de Avrupa'ya göre biraz pahalı yani. Şey, çünkü Türkiye'de E P fiyatlarına falan bakıyorum. Çok ucuz yani. Ben mesela böyle, böyle bir çarı yapmak için Türkiye'de para yatırsam bunun on katı daha eşya alabilirim aynı paraya. Öyle söyleyeyim. Hatta size söyleyeyim, e, direkt bakabilirsiniz. Ben bu çarı şimdiye kadar yüz yirmi beş, e, euro falan harcadım. Siz bu fiyat parayla, hani Türk lirasıyla belki bunu on katı daha fazla item alırsınız Türkiye serverında. Zaten, e, bilenler deneyebilir nesne markete girip yüz yirmi beş euroluk neler alınabilir diye. E, bir de bana kahramanlık madalyası çıktı. O da şuradan düştü. Onu da bir göstereyim sizlere. Bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Kahramanlık madalyasını ben nesne markette bulamadım. Nereden elde edileceğini de tam bulamadım. Sadece kutulardan çıktığını vesaire biliyordum, gördüm. Ee, ondan sonra şu çarkı çevirmek istedim. Şurada kahramanlık madalyasını görünce belki çarktan, e, altmış günlük vesaire bir şey çıkar diye düşünürken iki, bir kere çevirdim. Ee, ne attığını hatırlamıyorum. Boş bir şey attı. İkinci çevirişimde direkt kahramanlık madalyası geldi. üç günlük olduğu için direkt taktım. Çünkü şuradaki set bonus, bonusumuzu arttırıyor. Onun haricinde yüzde elli, elli daha fazla X P veriyor. Ee, yüzde otuz fiziksel hasar, yüzde yirmi saldırı hızı filan. Ee, işte H P'dir, S P'dir, bu tarz bonuslar da veriyor. Çok önemli bir, e, item arkadaşlar. Bayağı bir, e, güç katıyor karakterimize. Onun haricinde X P oranımızı da iyi arttırıyor. Şu bilgelik iksirin yerine takıldığı için bilgelik iksirini ekstra takamıyorum. Ama şimdilik dursun, bu bitince bunun üç saatini de kullanırız. Benim için, e, bu çok daha iyi oldu. A F K bırakırken vesaire.
E, mesela e, yaklaşık kırk beş seviyeydim arkadaşlar. E, kırk beşe kadar orklarda vesaire f-, e, farmladık. Bir de otomatik av satın aldım. Size şöyle göstereyim. Elinizi sürmeden rahat bir şekilde farm yapabiliyorsunuz. Otomatik avı da bilmeyenler için hemen şöyle bir gösterelim. E, şuraya gideyim. Ben de, e, otomatik av alındı ama sizde yoksa bile, yani satın almak durumunuz yoktur. Mesela satın almak istemezsiniz. Yine de kullanabiliyorsunuz. Sadece iksiri ve, e, becerileri kullanamıyorsunuz. Bir de pardon, haya-, işte tekrar öldüğünüz zaman ayağa kalkma vesaire. Bu üç ayarı yapamıyorsunuz. Ama onun haricinde böyle, e, saldırmak isterseniz, bir saniye, benimki neden saldırmadı? Ha, şuradan saldırı kapalıymış, pardon. E, şimdi bakın benimki saldırmaya başladı. Bu arada arkadaşlar ben de bunları kullanmıyorum. Yani ben satın aldım ama iksirlerle becerileri çok nadir. Yani iksirleri şöyle, e, şuradaki saldırı hızıdır, ne bileyim, e, mor pottur vesaire, hareket hızı falan, onları koyuyorum ben. Çünkü kırmızı pot yerine genellikle bu güneşin özütü diye bir şey var. Ona sağ tıkladığınız zaman canınız sürekli doluyor arkadaşlar. Ee, ondan dolayı da çok fazla iksirle bir işim olmuyor. Beceri de hiç kullanmıyorum. Böyle kasarken etrafta kesiyor yaratıkları. Ben örümcek zindanına bıraktım. kırk beşinci seviyedeydi dün. Ee, işte gece bıraktığımda üstümde yaklaşık, yalan olmasın, yüz iki yüz k falan para vardı. Kutumu boşaltmıştım. E, kutuma çöp itemlar attı bayağı bir sabah uyandığımda. üç tane kutsama atmış. E, şöyle bakırları da gösterebilirsem. Gözüm de görmüyor. Heh, şurada dokuz tane yakın bakır olmuş. Bundan üç dört tanesi üstümde vardı zaten. beş altı tane yakında bakır atmış arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani örümcek zindanında çok iyi X P kasabiliyorsunuz. Ee, böyle, e, şunu kullanarak A F K bırakabilirsiniz oralara da arkadaşlar. Ben işte ge-, gece bıraktım, sabah kalktığımda char elli üçüncü seviyeye ulaşmıştı. Yani yaklaşık sekiz seviye falan atlamış. Benim için çok iyi oldu. Üzerimde de güzel bir para vardı. İşte bir sekiz yüz, bir yedi yüz mi ne vardı. Çöpleri satınca da iki iki yüze falan ulaştım. Şu anda serverda M oldukça değerli. Size şöyle söyleyeyim. Ee, mesela benim diyelim ki üstümdeki kostüm setine ben bu kadar para harcadım demiştim. Şu kostüm setini komple satın almak için mesela, e, tamam sörf tahtası falan daha pahalı olabilir ama şöyle kıyafet mesela setini yapmak için üç M falan harcamanız gerekiyor. Düşünün yani oyundaki M fiyatı o kadar ki değerli şu anda. Ben, e, daha şey dün gece baktığımda şapkayı böyle bir M falan koyanlar vardı. İşte, e, altlık elbiseyi bir buçuk iki M falan koyanlar vardı. E, yani şöyle söyleyeyim, bu kadar parayı hemen iki günde elde edip gidip kostüm setinizi o şekilde de elde edebilirsiniz. Bilginiz olsun, yani oyuna illaki para yatırmanız gerekmiyor. Ben hızlı kasmak için böyle tercih ettim.
E, zaten otomatik avı da oyun size bedavaya veriyor. Yani mesela diğer oyunlardaki gibi illaki satın almanız gerekmiyor arkadaşlar. Mesela ben iksir işi kullanmıyorum. Hatta size tavsiyem şöyle olsun. Ee, kırmızı pot, hani burada en büyük sorun ne oluyor? Canınız azaldığı zaman canınızın dolması gerekiyor güçlü slotlarda. Zaten M P harcamıyorum skill atmadığım için. Onun yerine e, şöyle yeni başlayan belki arkadaşlar vardır. Şöyle bir göstereyim. E, mağazada şu var arkadaşlar. Ben her zaman bunu tercih ediyorum. Şu anda e, otomatik iksir basmam olduğu halde bile e, karakter yükseltme kısmından şöyle aşağı indiğinizde e, burada güneş özütü diye bir iksir var arkadaşlar. Hatta ben şimdi bir tane daha ondan alacağım. Hatta şöyle beş tane alalım. Çünkü sürekli kullandığım bir şey, gün içinde bitiyor da. E, bir tanesi bitince diğerine otomatik geçiyor. Bilginiz olsun. Şöyle eşya depoma mı geliyordu? Yok. Bu nesne markete geliyor. Çark. Bu arada çarktan diğer çıkan item da şeymiş. Delici vuruşmuş galiba. Şöyle yapalım. Bakın buraya beş tanemiz geldi. Şunları ekliyorum. Mesela diyelim ki e, şey satın almadınız siz. Şimdilik dursun iki tane. Satın almadınız. Direkt şuna sağ tıkladığınız zaman canınız zaten otomatik doluyor. Ekstra bir şey e, şu slota gelip de iksir koymanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde hani otomatik av satın almadan otomatik avla kasılabilirsiniz. Yani dur, yani maddiyatı olmayan arkadaşlar için bunu belirtiyorum. Yani bu taktikle zaten hiç canınız azalmadan otomatik avı kullanarak kasabiliyorsunuz. Yani oyunda sırf para yatırmanız gerekmiyor arkadaşlar. Para yatırmadan da e, sıfırdan rahat bir şekilde kasabilirsiniz. Şu aldığım eşyaları vesaire oyun içinde satan insanlar var. Uygun fiyatlara gidip siz de onlardan satın almayı tercih edebilirsiniz. Yani em mi kasmak istiyorsunuz? Yani diyorsunuz mesela işte oyunda ben çok geriden başlıyorum. Kostümüm yok, hiçbir şeyim yok. E, paranız, durumunuz kötüyse eğer, farmda atmanız zorlaşıyorsa karakteriniz güçsüz olduğu için yüksek seviye adamların olduğu slotlara gidin. Mesela örümcek zindanına gidin veya hani şu anda oyun yeni açıldığı için böyle çok çok yüksek maplerde daha insanlar yok. O yüzden tavsiye edemiyorum. Daha ikinci gün oyun. Ama tabii ki ilerleyen vakitlerde diğer haritalara da gidebilirsiniz. Gezin haritaları. Zaten oralarda kasan bir sürü insan var. Yerdeki çöpleri sürekli toplayıp git gel yaparak günde dört beş M rahat kasarsınız. Ben şu anda hani para kasmaya çalışmıyorum. Sadece seviye kasmaya çalıştığım için bu şekildeyim. Yoksa ben bu parayı on M de yapardım ya, hiç sorun değil. Yani bir iki gün oynayarak inanın yani setinizin masrafını çıkartırsınız. Hiçbir şey şu anda. Server yeni olduğu için böyle konuşuyorum. İlerleyen vakitlerde durum değişebilir. Tabii ki emin değeri falan düşecektir. Ama şu anda itemlar çok ucuz. Yani iki yüz tane ay ışığı sandığını adam yedi M'den altı M'den falan satıyordu dün. Gayet güzel yani şu an fiyatlar başlamak için ideal. Bir de etkinliklerden bahsedeyim size kısaca. Şöyle yaz etkinliğini göstereyim. Yaz etkinliğinde şu buzlardan topluyoruz arkadaşlar. Şöyle ben hızlıca bir ışınlanayım.
Hem yaz etkinliğimizi de tamamlamış oluruz. Ben bu videoyu birazcık uzatacağım. Şöyle yapalım. Hani neler yaptım bahsetmek istiyorum ve neler yapacağımdan da. Şöyle gidelim. Şu anda sürekli etkinliklerden bonuslar geliyor. Ben bir patron etkinliğinden de ödül aldım. Ee, şöyle gidelim. Yaz etkinliğinden arkadaşlar doksan dokuz tane dondurmamız olmuş. Öncelikle bunu bilmeyen varsa diye şöyle bir göstereyim. Şuradaki arkadaşa gelip buzlarımızı takas ettiriyoruz. Takas et deyince de bize zaten şey soracak. Bir dakika, pardon. Yan-, yanlışa tıklıyormuşum. Yani şuradan bize soruyor işte dondurma külahıyla ne yapmak istiyorsun? İşte yani elimizdeki de dondurma külahı mı, işte diğerini mi? Burada kademe kademe. Mesela şimdi dondurma külahı alıyorum. üç tane dondurma külahı aldığınız zaman bir alt kademeye geçebiliyorsunuz. Artı basmak gibi düşünebilirsiniz. Şöyle tıklıyorum. Mesela kristal ka-, kase yapmak için üç tane dondurma külahı istiyor. Yine aynı şekilde dondurma pastası yapmak için üç tane kristal kase istiyor. Yani üç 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 böyle katlanıyor. Bizim amacımız termos çantası elde etmek. Şöyle gideyim. Yani günde yüzden fazla dondurma düşürebiliyorsunuz. O kadar zor bir şey değil. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani bir slotta sabit kasarak bayağı bir kasabiliyorsunuz. Yani kolay bir etkinlik, öyle söyleyeyim ve, e, kutunuza düşmüyor. Kutunuzda gereksiz yer de kaplamıyor. Otomatik olarak şu, e, pardon yanlış şeye tıkladım. E, otomatik olarak buraya düşüyor. Sizin de böyle tek tek uğraşmanıza gerek kalmıyor. Zahmet etmenize gerek kalmıyor. Bilginiz olsun. Ben şöyle dondurma külahlarını biraz arttırayım. Hızlı hızlı basmak için. E, kaç tane kaldı? dokuz kaldı. O yüzden daha alamayacağım. Bu arada her on tane buz, şöyle göstereyim. on tane buz topunuz olunca bir tane dondurma külahı veriyor. üç üç katlanarak gidiyor işte ödüllerimiz. Şöyle yapalım. Kaseden kaç tane oldu şimdi? Bir dakika, neden vermedi? He, günde bir tane kase veriyormuş. E bu kadar dondurmayı biz ne yapacağız? Ya bunu da ben burada öğrendim ve bu bayağı bir sıkıntı bir şey. Tamam, okey, yani şey yaparız. <laughs> Bir gün sonra gelip takas ederiz. Sıkıntı değil de bu kadar dondurmayı ne yapacağız yani biz? E sonuç olarak e, ben bunu kasmaya devam ediyorum. Yani bu bitmeyecek ki. Hani diyelim ki bir gün sonra geldim. beş günde işte büyük ödülü almayı başardım. Ama elimdeki dondurma sayısı galiba etkinlik bittikten sonra, gerçi etkinlik bittikten sonra bu kayboluyordur. Ben bunun mantığını anlamadım. Çünkü bu fazlalıkları hiçbir şekilde kullanamayacağız ki. Zaten bir tanesi yirmi dokuz günlük.
Yani bilenleriniz varsa yazabilir. Yani bu biraz bana çok şey geldi, yani mantıksız geldi. Şu fazlalık dondurmaları mesela. Şöyle, şu saçma sapan kitapları atacağım. Yani oyuna ilk başladığımda çer çöp ne bulduysam üstüme doldurmuştum. Galiba yanlışlıkla içtim. O da sıkıntı değil. Şöyle yapalım. Bir etkinlik daha var. Onu da size göstereyim. Şunlar şurada dursun şimdilik. Belki bir amaca hizmet ediyordur, bir şey vardır. Şimdi onları karıştırmayalım. Bir de size şöyle çiçek etkinliğini göstereyim. Yine dondurma, işte buz topu gibi yaratıklardan bu şekilde direkt buraya düşüyor. Kutunuza gelmiyor. Şuradan önce burayı değiştir yapıp rastgele dağıtım yapıyoruz şurada. Şunları bir dağıtalım. Şunlardan da onar tane oldu mu her birinden bir kutu alabiliyorsunuz. Hangisi on tane olursa. Şöyle onlu onlu basalım bir. Bakalım hangisinden ne kutu gelecek. Ee, bundan iki tane iki tane inci çiçeği oldu şimdi. Kutuya şöyle geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bu toplama etkinliklerini eskiden envanterinize geliyordu. Şimdi böyle etkinlik penceresine geliyor. Kutunuzda gereksiz yer toplamıyor. Bu detay çok güzel düşünülmüş. Yani bu çok iyi bir şey bence. Eskiden kutumuz yani etkinlik şeyleriyle dolup taşıyordu. Bu şekilde bu pencereye taşınması çok güzel bence. Ee, inci çiçeği kutusunu açalım. Ne çıktı? iki yüz bin tecrübe puanı, çok önemli bir şey değil. Nergis çıktı. Bunlar da çok önemli değil. Şöyle. Metin taşı çıktı. Hafif. Bunlar ezik. Şöyle atayım hatta. on beşinci seviye. Kessin onu, boş durmasın. Yine bir şey çıktı. Ayçiçeği çıktı. Metin taşı çıktı. Hep hafif atıyor. Bunun yüksek seviyesine atmıyor mu ya? Onu bilen varsa yazabilir. Pot attı arkadaşlar. üç tane de hız, bu daha iyi. Hızlandırma verdi. onar dakikadan. E, kutuda ejderha madalyası. Tamam. Bir tane daha ejderha madalyası verdi. Bu çiçekten ben şimdiye kadar büyük bir şey alamadım. Yani çok büyük ödül atmadı. En azından şu metini seviyemize göre atsa bir tık kolay olabilirdi. Daha çok bu şey böyle ya. Çiçek e, etkinliği biraz daha ezik arkadaşlara daha çok yarıyor. Yani oyuna yeni başlamışlara daha çok yarıyor. E, bana böyle çok önemli bir şey attığını görmedim. Ne diyor? Ayçiçeği etkisi var diyor. Bunu tamam sonra kullanırız, bunu da sıkıntı değil. Evet, şu anda durumum bu şekilde arkadaşlar. Simyamızı işte yapmaya başladık. Günlük beşer tane. Dünü yaptım. İşte ikinci gündeyim. Bunu da yaptığım zaman işte on, yani bugünü de yapacağız. Böyle böyle görevlerimizi yapmaya başladık. Biyolog görevlerini yapmaya başlayacağım. Şöyle örümcek zindanında da nasıl kastığımı size bir göstereyim. Hatta ora-, oraya biraz şimdi farma koyacağım. Ee, şöyle gidelim bir ışınlayıcıdan.
Burada kestirme yol vardı. Onu da size göstereyim. Yılan Vadisi'ne gidiyorsunuz arkadaşlar. Normalde Yongbi Çölü'nden de gidiliyor. Ama Yılan Vadisi'nden bir kestirme yol var arkadaşlar. Yılan Vadisi'ne geldiğiniz zaman şuradan ışınlanınca sizi direkt Yongbi Çölü'nün e, Örümcek Zindanı'nın yakınında doğduruyor. Arkadaşlar ben oyuna yeni başladığım için yani açıkçası çok fazla öğretici kaynak bulamadım. Evet, e, bazı kaynaklar var ama beş yıl önce çekilmiş, dört yıl önce çekilmiş. O yüzden hani bilmeyen arkadaşlar varsa böyle güncel olarak göstermeye de çalışıyorum. Hani oynarken ben de yeni yeni öğrendiğim için bilmeyen arkadaşlar için de bu kısımları vurguluyorum. Hani belki bilen kişilere çok sıkıcı geliyordur. Gerçi bilen kişi genel olarak benim yaptığım hatalar da göze batıyordur. Çünkü dediğim gibi çok fazla uzman değilim. Biz de yeni sayılırız oyunlarda. Ee, şöyle örümcek zindanına giriş yaptık. X P durumu gayet iyi. Şöyle otomatik hava nasıl bıraktığımı da göstereceğim şimdi. Şuraya, burası artık beni kastırmayabilir. Bir tık daha ileriye gidelim. Burada da birisi var galiba. Neyse, adamı rahatsız etmeyelim. Şöyle gidelim. Ee, balinamızı da çağıralım. bin beş yüz H P falan veriyor. Bunların set bo-, e, kostümlerin işte, e, bonuslarını vesaire de-, deneyeceğiz. Ama şimdi bu kostüm dönüştürme vesaire bunların maliyetleri yüksek. Şimdi parayı oraya harcamayacağım. İleride harcayacağım. Büyük ihtimalle bugün geceye doğru yapabilirim o işlemleri. Biraz daha para kastıktan sonra. Şöyle otomatik avı size göstereyim arkadaşlar. Şurada mesela, e, bize ne çıkmıştı? Yeşil potu koyayım. Yani koyduğum potları göstermek için yapıyorum şimdilik. Şöyle de hareket hızımızı koyalım. Daha seri farmlasın vesaire. E, iksir kısmını açıyoruz. İksirleri basması için. Bunlar çok şart değil. Dediğim gibi bakın ben bile, e, premium şey olduğu halde, otomatik av olduğu halde aslında birçok özelliğini kullanmıyorum, beceri falan. Şöyle saldırıyı açıyorum. Başlat dediğim zaman şu şekilde farmımızı yapmaya başlıyor. Yani bunun başka bir ayarı yok arkadaşlar zaten. Bu şekilde gayet güzel farm atıyor ve iyi de X P veriyor burası. Ben sabaha kadar bu şekilde bırakmıştım. Dediğim gibi sizde eğer ki otomatik avınız yoksa, e, şu, benim gibi şöyle şey alabilirsiniz. Güneş özütü alabilirsiniz. Bende otomatik av var. İstesem iksir de bastırabiliyorum ama bu benim biraz daha kolayıma gel-, geliyor. Direkt nesne marketten alıp bu şekilde kullan-, kullanıyorum. Çünkü oyunda M değerli olduğu için oyun içinde pot falan satın almak istemiyorum. Tabii ki tercih size kalmış. Nasıl yapmak istersiniz arkadaşlar. Ee, çarımız bu şekilde kasılmaya devam ediyor. Kademe kademe yaptıklarımı, işte yapacaklarımı sizlere göstermeye çalışıyorum. Gelen etkinlikleri vesaire de sizlerle paylaşacağım. İlk videolarım biraz acemice olabilir. İnşallah ileride oyunu çözdük, çözdükçe daha fazla detay göstermeye çalışacağım. Videoyu beğenip yorum yazarsanız sevinirim. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.